Ortada bu haritada takımımıza B B L Esports'a başarılar diliyoruz.
Hadi oğlum.
Hücumda B B L Esports olacak ve savunmada ise Giants var. Riley Sage duvarına sahip. Biz e, tabii bu kompozisyonu daha önce de göstermiştik. E, Omen oynuyor Kushner. Bugün yine Omen'la devam edecek. Onlar Sage'i, Jett'i aslında klasik ve e, Icebox kompunu devam ediyor.
Aynen öyle. Şimdi hemen bir tane smoke geldi. Burada birazcık daha B arkasında bir aksiyon istiyoruz. Yavaş yavaş yaklaştık.
Dur dur.
Savunmaya baktığımızda onlar yine mid tarafında klasik bir Killjoy setup'ı kullanıyorlar.
Maçız.
A tarafını biraz daha kalabalık tutacaklar. Yani entry bulduğumuz saniye çok güzel bir pistol geçirme ihtimalimiz var derken Fitinho Soşni'yi indirdi.
Yani
Bu tabii bir yandan ufak bir bait de vermiş olabilir.
Tinho nasıl vurdu ya?
ya, lurk'ümüzü kaybettik e, ama hala buraya plant alabilme imkanına sahibiz. Bu plant'i almalıyız. Brave bu esnada Nuki'yi yakaladı.
Helal oğlum, bravo.
İki tane Killjoy'da düşmüş oldu.
O bozdu.
Tamam, oraya kurarız ya.
Plant'i alamadık belki ama şimdi bu denemede herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğiz.
Hiçbir şey yapamam.
Rakip de e, biz bu duvar attıktan sonra kendi duvarını e, kullanmış oldu.
Aynen öyle. Güzel oğlum yerimiz. dört v dört.
Bu sebeple round'un geri kalan kısmı bizim için gayet ideal gibi duruyor.
Sıkıntı yok. İki tane line var.
Sova'nın oku var.
Arkaya bakıyoruz. Dördü de orada.
Cloud'a karşı dikkatli olmak durumundayız.
Arka infosu yok.
Türko'da bir tane şok oku görüyorum. Yine Kushner smoke bıraktı. Yukarıdaki oku daha erken kırabildik. Paranoya var Kushner'da, bunu nasıl kullanacak?
Çok güzel oğlum.
Brave bir skor daha bu iki kişi kendisi adına yine yeniden takaslar gerçekleşti.
Buna dikkat, çok iyi. Nice.
Kushner vurdu. Kushner'dan iki kill.
Yapma be.
Clutch anında Hoodie maalesef yirmi iki canla bu clutch'ı alıyor Giants'a ve tabanca roundunu kazandırıyor.
Bir can ya.
yirmi iki can. Yani sıkıntı yok. Dediğin gibi lurk'ümüzü kaybetmiştik. Entry.
Engelleyebilirler Sage'in yavaşlatmaları ve e, duvarı ile birlikte.
Cloud çok yakın. Cloud çok yakın.
Cloud bilgi almaya çalışıyor. Zaten burada taretimiz var.
Maçız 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 maçız. Hadi oğlum bunu görelim, bunu görelim, bunu ayıkalım, bunu vuralım.
Cloud'u fark edeceğiz. Tareti kırdı, hemen yakında bir tane oyuncumuz. Kushner üstüne gitmeyi tercih ediyor.
O ne yapıyor oğlum o?
Drone açıldı. Alt tarafta bir tane daha oyuncu var ama takas alıyor Raime.
Yapma be.
Duvarı kullanacak, rotasyon gelebilmesi için.
Hadi bu tek başına ya, bunu vuralım.
Bu duvarın üstünde oynuyor. Drone tespit etti zannediyorum onu.
Nice.
Ardından da Saçlı asistini almış oldu.
Bu kadar oğlum ya. Aman dikkat, yumurtaya dikkat.
Türko'nun müthiş bir giriş gerçekleştirdik.
Yumurta geldi.
Biraz uyuzlar.
Yumurtayı vuralım.
Hataları affetmiyoruz.
Bir line-up var bu arada. Bir line-up var bu arada.
Yumurtalardan yakmasın.
Birazcık hasar alacağız tabii ki. Alt tarafa doğru geçtik. Şimdi üç tane oyuncumuz solda bekleyecekler rakiplerini.
Açtı.
Çok rahat bir sayı ve pozisyon avantajımız var.
Tamam, iyiyiz, iyiyiz.
Bunu kullanmak istiyoruz Nuke.
Helal.
Orada Turko ile birebir bir takasa girmiş.
Nice.
Turko üç tane rahat indirdi ve işte burayı kullanıp bir anda ilk roundumuzu kazandık.
Bu.
Burada fazla hasar verememiş olmaları önemli.
Önemli roundtu.
Ciddi yatırım yapmışlardı.
Alarm botu kuruyor. Unut, unutulmaması gereken noktalardan bir tanesi de Sage ultisini geçtiğimiz roundda kullandık ama e, bu roundda Soshni'nin ve Türko'nun ultileri gelmek üzere. E, diğer tarafta ise yine Viper, Killjoy ve Sage ultileri hazır.
Ya Turko'nunki çok önemli. Turko'nunki çok önemli çünkü büyük ihtimalle retake'te Nuke bir tecrit kullanacak. Soşni'ninki gelsin gelmesin Nuke'ninkini kırabilmek adına, o alanı kapatabilmek adına Turko'nunkini almamız lazım.
Ha, bir de ulti şekli Brave'den.
Brave hemen bir tane ulti kullandı. Mid tarafında baskıyı birazcık artırıyoruz.
Yine Hoodie'nin herhangi bir yere B ve A tarafına bir aktifleştirmediğini görmüştük. İşte o bahsettiğimiz tecritler karşılıklı olarak takaslanıyor. Biz burada girmeyi isteyecek miyiz emin değilim.
Okey.
Birazcık agresif bir oyun denemesi acaba gelir mi?
Ya biraz geri çekilmek
Yemeyelim.
Ve döndüremedik de Brave ultinin içinde Nuke'yi almış.
zorundayız.
Mid'den gelen mermilerle kırk beş cana kadar indi. Şimdi mutfağın içinden bir iki
Oraya dikkat aman. Aman.
Ah ah.
atış var. Cloud gördü rakibini, atladı üzerine doğru kovalamaya devam
Abi üstüne yapıştı. Abi üstüne
Bu ne lan?
ediyor Brave'i.
yapıştı ya.
Brave yakalanacak ama biz sarı tarafına baskıyı kurduk. Snowman'den göstermeye yakın Udi.
Ya neden ikinci görüş geldi ben onu anlayamadım.
Onu ben de çözemedim.
Ya oku kırmamış mıydı zaten Rhyme?
Kaçmış olabilir belki mermi.
Nuki'yi Nuki'yi kaldırıyor ve kişi avantajı onlara geçiyor.
Kaldırdı adamı bir daha.
Ardından Aslan Maşadov Hoodie'yi
Çok güzel be. Önemli ki.
Güzel kill.
düşürdü. Plant alabilmemiz oldukça önemli. Son yirmi saniye bu esnada ve Aslan Maşadov plant'i alabilecek gibi duruyor.
Çok güzel oğlum hadi.
Fitinho'da operatör var. Görüş vermemek lazım Fitinho'ya açık bir şekilde. Cloud seksen altı cana sahip dört oyuncumuz da şu anda sarıya yakınlar ve arkasında oynayacaklar.
Flash flash at.
Aslan Maşadov Nuki'yi yakaladı. Başka bir çatışma.
Nice.
Aslan Maşadov yine başarılı.
Nice.
Şaka.
Kushner paranoya atmıştı. Fitinho tek kalan oyuncu.
Dikkat dikkat.
Ultiyi açtı Fitinho ve şu an için Aslan'ı yerini bilse bile sorun yok.
Dikkat bu adama dikkat. Nice oğlum.
Aslan Maşadov bir tane oyuncumuz var.
Bu.
E, Cloud'da ulti var ama zaten bu round bir anti-eco ve bir pozisyonu bozmak istemeyecektir Cloud.
Bura kritik. Bu eli almamız lazım. Bu eli alırsak eko çalmış olacağız ya.
Hoodie geliyor ve yardıma site'a girebiliriz.
Çok tatlı olur harbiden.
İmkansız gibi değil. Viper perdesi açıldı.
Geldiler.
Cloud oku kırmakta biraz güçlük çekiyor.
Gözükecek, gözükecek.
Bu sebeple yeri açı açıkta hasar aldı bir
Ne yapıyor oğlum o? Ya
Çok hasar aldık.
oyuncumuz.
Çok
yalandan var ya.
Yine yakına kadar giren bir Sochni var.
hasar aldık.
Onu vur, onu vur.
Sochni bakalım fırsattan istifade bir şey çıkartabilir mi?
Nice!
Buradan bir tane headshot ama anında Cloud ultiyi açtı gibi iki skor buldu.
O ne lan? Tek ultiyle iki kill aldı adam amına koyayım.
Ve Hoodie de Sochni'yi yakalamış.
üç mü? Yok iki.
Maalesef pozisyonda plant'i bile alamadık.
Tamam güzel güzel. iki v dört oğlum. Hadi winnable.
iki ve dörde geliyor. Hala Kushner'a bakan bir round olduğunu söyleyebiliriz. Brave şok okundan kaçınmaya çalışıyor. Yukarıda bir tane oyuncu var.
C ekstra yapması lazım.
Hoodie kendini unutturdu. Arkadaşlarının oynamasını bekliyor bir yandan.
Hadi.
Güzel
Nice oğlum hadi.
Sochni bir tane vurdu.
vurdu Kuti.
Daha fazlası lazım.
Solun.
Daha fazlası lazım.
Nice.
Fitinho kaçırıyor ama destek geldi ve Brave tek başına kırk üç can elinde Ghost var.
Geçelim.
Yapabilecekleri bu kadar. Biz üç oyuncumuzu tüpe getirdik. Daha önce de bu denenmişti hatırlayacaksın ama B split olarak denenmişti. Paranoya Rhyme atlamayı tercih etti. Yavaşlatma kullanılacak. Sochni Nuki'yi yakalamış.
Çok iyi oğlum. Buna dikkat.
Rhyme'a dikkat.
Çok güzel be!
Mükemmel iş çıkardı bu ikinci entrisi Sochni'nin.
Çok iyi.
Bunlar lazım bize. Ardından ortada Sova'yı gördü.
Headshot yedi.
Wallbang headshot bile olabilir.
Headshot yedi.
Bir operatör skoru Fitinho'dan dikkat. Hala round bitmedi ama Aslan Maşadov'un ultisi devreye girdi ve Brave'e ikinci şans.
Güzel res.
Şimdi Udi arka tarafta kontrole devam ediyor.
Bak.
Burada güzel bir tane aslında plant alacağız. Birazcık daha beklenmedik bir noktada ve yani mutfak tarafına doğru sızmaları mümkün değil.
Bombayı kurduk. Bombayı kurduk. Güzel.
Operatörle oraya çıkmaları imkansıza yakın.
Hiç piklemeye gerek yok. Ne buglandı mı?
Fitinho bekliyor rakibinin açık vermesini.
Res aldık res.
Aslan gayet rahat bir pozisyonda Sochni'yi çekiyor giderken Sochni sol tarafından Udi'nin geldiğini fark etti.
Çok güzel oğlum. Fitinho da öldü. Vur oğlum Sochni. Vur oğlum onu da. Bu.
Bir bela ama gerek yok çünkü Kuti.
Bu. Bu.
Bilmiyorum. Site'a kadar gelmeyi tercih ettik Brave.
Geldik. Geldik oğlum.
Skoru çok rahat bir şekilde buldu Hoodie'ye karşı ama daha fazla kalamayız burada. Teşhis etkisi var ve teşhiste yakalanan oyuncularımız olacak gibi. Onlardan bir tanesi güçlü ama gitmeden bir tane oyuncu vurmuştu. üçe üç pozisyon.
Ya yerel yayını bana üst Aldırdın amına koyayım.
Site'da hala plant'i alabilmiş değiliz ama varlığımızı sürdürüyoruz. Ve
Allah Allah.
Pozisyonumuz var. Rhyme
artık içeri girip bu plant'i alabilmemiz gerekiyor.
üç ve üç.
Heaven tarafından baskıyı çok fazla arttırmadı. Şu anda Soshin duvar kenarında bekliyor. yirmi saniye bir tane fake verilecek. Hemen ulti alındı burada. Pozisyon değiştiriliyor. Heaven altına doğru oynuyoruz.
Nice oğlum.
Turko Fitinho'yu almış.
Ölme. Ölme. Ölme.
Burada dört gelebilir gibi.
Şu ultiye vermeyelim artık kill ya.
on üç saniye kaldı. Plant rahat gelecek. Sayı avantajı bizde. Şimdi tekrar pozisyon alabiliriz. Rhyme duvarını kullanmak istiyor şu anda. Cloud'un şok okları ile birlikte önce bir rahatsızlık verecekler. Soshin ve Turko
Yerini biliyoruz Sova'nın.
Kanka Cloud'a bakar mısın ya?
beraber duruyorlar ama o oklar tutmayacak. Cloud gösterdi kendisini.
Nice.
Çok iyisin.
Soshni indirdi. Rhyme'den hemen bir tane cevap var.
bir ve bir.
Birebir pozisyon.
Yeri iyi, yeri iyi. Soshi'nin yeri iyi.
Soshni üste kadar çıkmış durumda. Şu anda ipten bir zamanlama oynanacak. Yeri belli oldu.
Yapma.
Rhyme'ın altmış dört can kaçtı üzerine ama Soshni headshot'ı indiriyor.
Nice. Bu oğlum. Bu.
Bu clutch'ı getiriyor.
Şerif var. Rhyme.
Şunun üzerine oynadık ya.
Sadece Şerif oynuyor. Bu round bizim için kazanılması gereken bir round.
Pistolü var adamın ya.
Bu şartlara bakılacak olursa ve
Oy. Oy ay ay.
Güzel. Read yapmak önemli.
Aslan Paşa'da teker teker bu skorları alıyoruz.
Dur kuti içeride, çok iyi.
Kushner yine site'ın içerisinde Nuki pozisyonu yakalamaya çalışıyor ama Kushner onu da vurdu.
Tamam çıktı. Nice lan sana. Aferin
Ve ilk
Çok iyi round.
Kuti, aferin oğlum.
üç skor bize geldi. Artık herhangi bir sıkıntı doğmaması lazım bu roundda.
Cloud arka tarafta Soshni'nin üzerine doğru gitti.
Tamam, sıkıntı yok.
Cloud'un yerini öğrendik.
İçe dikkatli, içe dikkat.
Birazcık aslında sıkıntılı bir bilgi oldu ama hiç problem yok.
Nice oğlum.
Rhyme geri doğru kaçmak zorunda.
Eyvah.
Yerini belli ettikten sonra üzerine doğru ultiyle beraber bastırıyoruz.
Ultisi mi var onun? Nice.
Aslan iki kill'in sahibi. Üstüne noktayı koyuyor.
Nice bu.
Cloud burada drone'u çıkarttığı saniye Smoke'la beraber bayağı bir görüşünü kesiyoruz. Alt tarafta kimsenin olmadığını öğrendiler. Şu an tek bir oyuncunun yerine hakimler Nuke'ye sızıyor.
Yani
Ve burada T R T gösterecek. Yani Soshni'nin bir ve birine girmek istiyorum.
Soşni vurdu ki bunu.
Ben emin değilim. Ben olsam girmezdim.
burada tareti aldı, görevini yapmış oldu zaten.
Aldı çıktı.
Evet.
Daha fazla ilerlemesi tek başınayken daha arkadaşları da oynamadı çünkü.
Tamam aldı çıktı ya. Şey yapmayın amına koyayım.
E, çok riskli olacaktır. Bu round bize lazım.
Diyorlar falan.
E, Giants'a yine e, başlangıç ivmesini vermeyelim.
Bekle bırak. Bir take bıraktık komple.
Rhyme duvar attı, site'ı ele geçirecekler. E, güzel bir şok
Aa, iki arka gidiyoruz.
Line-up'lar bekliyor.
kombosu var.
İki arka gidiyoruz.
Turko ikinci şoku da harcayacak. Plant'i alıyor bu esnada. Maalesef Rhyme çok fazla hasar veremedik yeteneklerle birlikte ve site'a yerleştiler.
Rhyme'ın armor'ı yok. Bu çocuğun deşi yok.
Fitinho yakında oynuyor. Yine Rafters altında yerleştirilen bir başka oyuncu da Cloud oldu.
Ay.
Paranoya kullanıldı. Cloud bundan etkilendi zannediyorum. Atlayan
İyi
Onu vur.
oyuncumuz
Nice.
atladık, iyi atladık.
Kushner.
Nice.
Yakaladı onu, ardından üç kişi triple pick geldi.
Nice.
Peki bir tane skor buluyor ama üç skorla yanıt verdik şu ana kadar.
Hadi oğlum iki ve dört.
Site'in içerisinde Rhyme var.
iki ve dört.
Dikkat gösterdiğimizde Clash'ı çok tehdit oluşturmaması gerekiyor.
Sakin. Aynı anda. Aynı anda.
Bir headshot. Rhyme'ı yakaladık.
Nice.
Yine kalan tek isim Nuki oldu.
Tek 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 tek. üç ve bir.
Ve bire dört clutch atması lazım.
Oo.
bire ikiye kadar getirdi ama neyse ki Aslan Paşadov bu tabancayı bu sefer bize getiren kili, tescilleyen kili almış oldu.
Kadar. Bu.
İmha gerçekleşiyor. yedi altı tabancalar birbirini aldı.
Çok güzel round, çok güzel round. İlkini almıştık, ikincisini acımadan zaten yüksek Heaven tarafını şu anda görüyor.
Sever. Böyle pozisyonları sever Turko.
Bir iki tane şerif denemesi var. Rhyme etkilenmiş bunlardan.
Evet, dikkat ettiysen çok fazla rifle yatırımımız yok.
Evet evet.
Yani çok fazla rifle yatırımı neden yok?
Şey vurdu galiba, headshot attı galiba, anlamadım ki. Niye yılladı lan? Canı mı azaldı?
Daha önce e, bu tarz roundlardan bir tanesinde hata yapmıştık. Ve özellikle savunmadayken biraz
Yapma, yapma!
Oo.
riskli olabiliyor mu ki maalesef skor buldu. Ekstra dikkat göstermemiz gerekecek round'un geri kalan kısmında silaha gidemediler.
Alamadılar alamadılar.
Spectre yerde kaldı.
Aldılar mı silahı? Almadılar. Güzel, almadılar.
Ama düşürdükleri bu oyuncudan sonra şimdi harita biraz genişleyeceği için plant alabilme imkanları artacak.
Almadılar, almadılar. Çok güzel oğlum. Hadi Brave. Hadi Brave oğlum.
Post plant oynayabilirler ve eğer olur da bir hata daha yaparsak kötü bir şekilde cezalandırabilirler. Yapmayalım o hatayı Brave.
Nice. Amına koyayım. Şunları hemen vuralım ya.
kırk canla kaldı. Bir tane asist havuzu var. Bir skor daha çıkartıyor Brave.
Nice. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Sadece plant'i geciktirmek şu anda düşünce olmalı.
Çok güzel oğlum. Buraya.
Plant'i engellemek düşünce
Evet,
Şeyler, bir şeyler
olmalı.
zehir çok iyi.
Plant
Zehir
aynen öyle.
alınacak.
çok iyi.
Asist havuzu atılsa bile ve ardından da geriye doğru çıkacaklar ama pozisyon bizim lehimize.
Canı azaldı. Yarı cana indi. Gayet iyi, gayet iyiyiz. dört ve üç pistolleri var.
Nuke bir miktar hasar aldı burada.
Hadi.
elli cana kadar indirilmiş durumda. Daha derinlerde karşılamak istiyor.
Ekstra deneyecek. Ekstra deneyecek.
Burada ilk peek'i almak istiyor. Bir mermi oturttu Aslan'a.
Ya çıkmasın
Ya çok az bir de ya.
yetmiş can.
be.
Burada yan tarafta Fitinho'nun bir desteği var. Sayı avantajının hala bizde olduğunu söyleyelim. Onlar şu an tamamen zamanlamaya oynuyorlar. Peekleri alıp geri çekilmeye
Çıkacak soldan.
Güzel.
çalışıyorlar. Kuti bir tane vurdu.
Nice.
Güzel.
İkincisiyle beraber hemen cevabı getiriyor.
Çok güzel oldu.
Cloud güzel bir oyun aslında burada sergilemişti ama Sochni hasta havuzundan koşmaya çalışırken Cloud kolaylıkla
Tamam, çözer çözer. Çözer, bravo. Bravo, bravo, bravo.
Bu roundu geçireceğiz.
Ben yayını açıyorum.
Kushner jet zıplamayı tercih etti ama Fitinho vurdu Kushner'ı, ardından da Brave'i yakaladı.
İlk oyunumu yayında atıyorum. Yapma be. Vur onu. Yapma be.
Pozisyonda Kushner'ın önemli bir fırsatı vardı ancak kullanamamış olduk ve ardından Brave'in de yakalanmasıyla artık oyun tamamen onların kontrolünde ve fake olarak kullandılar bunu.
Bonussuz, bonussuz. Sıkıntı yok da. Biraz kill alalım tabii ya. Döndürüyorlar A'ya.
Oyunu A'ya çeviriyorlar. Biz de bütün oyuncularımızı B'ye doğru kaydırdık.
A'ya döndüler. Tamam, bonus bu ya.
bir, yani bir evet evet iyi bir fırsat vardı.
Yani iyi bir fırsat vardı.
Bir ufak fake'ten etkilenmiş görünüyoruz. Burada Nuke'nin ekstra olarak tabii tecrisi var. Bunu hemen harcamak istemeyecekler yüksek ihtimalle. Önce bir entry kovalıyorlar. Post plant'te ciddi anlamda zaman kazanabilirler. Hemen bir tane smoke da geldi. Yetenekler tabii ki harcandı. Wall'la birlikte Prime'dan rahat bir plant geldiğini göreceğiz. Arka tarafta Lurk'te herhangi bir oyuncumuz yok. O yüzden tecriti de engellememiz pek muhtemel olmadı.
Şöyle yalandan. Ne diyorsun?
Ya neden olmasın?
Vallahi olabilir.
Yine atılan sarmal Cloud'u etkilemiyor. Soshni adım adım burada yakınına doğru geldi. Nes tarafına doğru bakıyor.
Toşni yakalayacak.
Acaba Aslan'ı görebilir mi? Aslan burada son saniye
Nice.
Çok iyi. Çok
Güzelsin.
göstermişti.
güzel skor.
Soshni'den müthiş bir destek var. Sağ tarafa doğru agresif oyun.
Nice.
Güzel killer.
İkinci skor gelirken güzel bir takas bizim adımıza olacaktı ama üçe iki pozisyonda kaldık. Aslan devam ediyor oynamaya.
Çok iyi. Çok iyi.
Bir kişiyi daha indirmemiz lazım. Ryan tek başına
Çok iyi.
Nice.
süper ile beraber dört kill'e ulaşacak. Belki de bu clutch'ı üç ve birde alacak Aslan. Henüz plant için süresi var.
O arkada kaldı.
Çözer.
Şimdi fake'i verdi.
Süre yok.
Şimdi fake'i verdi. dördü indirdi.
Dur, çözdü mü?
B B L sekiz yedide burada. Bu bonusta gayet güzel bir oyunla beraber Bunu yapıyor mu?
Duymuyorum şu an.
Hayır.
Ya Plant'te süre yok değil.
Olduğunu aşağı yukarı biliyor. Kuti bekledi burada üstü. İki takım da şu anda tamamen bir sabır savaşında. Tabii duvarda bir ufak açıklık var. Ve perdeyle beraber giriş geldi. Dash'in ardından Brave çok rahat yakaladı Fitinho'yu.
Nice!
Sonrasında Udi
Silah aldılar.
Yapma, silah aldı.
her ne kadar Brave'i takaslamış olsa bile seksen beş canda. Burada Kushner'ın dikkatli olması lazım.
Yapma, çıkar kuti. Kuti çıkar.
Kushner farkına vardı.
Nice!
Biraz geç de olsa burada Flee'ni gönderdi ve
Var galiba, ne diyorsun?
Tahminimiz oyunun gideceği yönünde. Rotasyon aktı B'ye doğru.
Rhyme ulti var, Cloud ulti var.
Fitinho deşi duruyor.
Kuti ulti var,
güzel one
Bu
Brave ulti var.
way.
deşi sarıya doğru kullanmayı tercih edecek.
Brave açabilir ultiyi aslında oraya.
Kushner biraz açık.
Gördü gördü, dash'i duyduk.
Perde kapandı. Spamlerle bakalım. Rakibi cezalandırabilir miyiz?
Denemedik çok fazla. Şu anda Plant'in gelmesini yine istiyoruz. Orada yüksek ihtimalle Brave artı Turko'nun baskısı olacaktır. Hemen bir tane ulti kullanıldı. Rhyme duvarını çekmişti. Buna izin vermeyeceğiz.
Onu vur ama ya.
Fitinho Brave'i yakalamış. Arka tarafta Cloud ulti ile beraber gerçekten iki tane
Abi sikeceğim bu Cloud'u belki ya.
iki
çok güzel kill
Güzel!
ve ikiye geldi.
buldu. Bir de üzerine baskıyı aldı Soşni.
iki ve iki, iki ve iki.
Kushner ikilisi burada Nuke Cloud'a karşı oynayacaklar. Mid tarafında birebir bir takas.
Birebir şok.
Nice!
Kushner yine.
Ne diyorsun ya?
Buradan neyse ki kaçabiliyor. Son anda ancak Fitinho Brave'i yakaladı.
Oo, can yanar.
Yani daha iyi oynanılabilirdi.
Baba bu amına kodumun smoke'larından vurma metasından nefret ediyorum ya.
Ee, ok arka tarafa atılınca Kushner da bunu biraz geç sezdi zannediyorum.
Öyle.
Herkes smoke sıkıyor.
Rhyme burada rahatlıkla plant'ı alıyor. Oyun bir süredir A tarafında oynanıyordu. Şimdi burada Eko'da tekrar B'ye döndürdüler.
Oğlum bir şeyler lan.
Bir de silah var.
Fitinho bekleyecek burada Nuke'den.
Hiç belli olmaz.
Çok rahat bir tane kill. Snowman tarafından Turko şokları artı görüşleriyle beraber birazcık daha baskı kuruyor.
Çok zor ya.
Yine hasar vermeye tabii ki oynuyoruz.
Exit kovalayalım ya. Ne kadar adam düşürsek kar.
Özellikle bir uzatmaya gidilecekse veya on ikinci rounda gidilecekse buraya mümkün olduğunca avantajlı şekilde varmamız lazım.
Soşni'nin de yeri iyi. Exit. Aynen öyle.
Nuke iyileştirmeyi aldı. Bekliyor burada Turko. Rhyme Aslan'ı da bulmuş ve Soşni Turko ikilisi burada bitişi bekleyecekler. Tahminen kendilerini de Spike'a bırakacaklar.
Evet, Turko'yu da gördüler ve Soçni en azından arka tarafta birilerini yakalamaya çalışacak.
Cloud'a bak.
Dikkatli geliyorlar. Soçni'ye de skor vermediler.
Enti.
Brave çok önemli burada. Brave yüksek ihtimal takas alan isim olacak. üç kişilik bir infomuz var. Yok, sanırım iki tanesini öğrendik. Bir tanesi de tek var.
Bir tane gördü galiba.
Turko hemen içeriye doğru rakibinin geldiğini bilgisini takım arkadaşlarına verdi. Oyun yavaş yavaş A'ya doğru oynanıyor.
Bomba orada değil mi? A'da Ryan'da.
Evet evet. Aa, şu sağa kuracaklar.
B savunmasını hızlı bir şekilde boşaltmadık. Orada Lurk'ü bekliyoruz. Turko duvarı kıracak. İki kişi birden bir aslında karbona kurban götürebilirdi
Ah be! Double headshot bile giderdi ya.
Evet.
ama Nuke biraz daha hızlı davrandı. Tetiği erken basan isim Kuti de ultiyle beraber geriye çekiliyor.
Oo, Aslan Maşadov gördü rakibini ve düşürdü.
Abi Brave. Nice oğlum aslan.
Harika, temiz bir skor ama Hoodie Brave'i yakaladı.
Brave öldü.
Viper'ımız yok. Aslan'ın daha da iyi performans ortaya koyması lazım.
Aa!
Spray transfer gitmedi.
Oğlum hadi lan Kuti.
İki skorla yetiniyor Aslan round'un içerisinde ve Hoodie arkadan gelecek. Site'ın içerisinde iki kişiler Soçni. Şu an için kontrol edilmeyebilir. Bulunduğu pozisyon bizim adımıza oldukça kritik. Rakibini görmek üzere çok temiz bir
Bir can. Nice.
Çok iyi.
skor.
Çok iyi.
Diğer rakibini fark edebilir mi? Fitinho pikledi ve Kushner'ı yakaladı.
Hala vaktimiz var.
Yapma.
Zaten Soçni'yi biliyor. Deşi de var. Ve bu onun güvendiği yetenek.
Oo.
Harika da bir vuruş.
Doğru çekildi. Kuti birazcık sıkışmış durumda. Burada T P ile uzaklaşmak istemeyecek. Fitinho iki kişilik bir performansı imza atmadan Aslan headshot'ı oturttu Fitinho'ya.
Nice. Nice trade. Güzel trade. Resi var ama kaldıramaz.
Ya ultisi var ama Q'sunu
Alınacak pozisyonda değil işte.
Onlar da kaldırdı.
ve Rhyme, bundan bahsedecektim. Bir yandan da Rhyme'ın ultisi var. Bizim de var ama bizimki kullanılabilecek bir pozisyonda değil. Ve dört ve beş devam edilecek. Aslan Maşadov'un canı elli yedi, sadece tekrar can tazelemesi bekleyecektir en azından yüze kadar getirebilmek için ve Rhyme'ın duvarı var. Biz duvarımızı harcadık bu pozisyonda. Cloud site'ın içerisine kadar geldi Türko. Bırakıyor oku. Sadece Sage ultimiz var. Onlarda bir de Jet ultisi var. Ve şimdi birebir değişim. Türko pozisyona dahil olmaya çalışacak ama Fitinho'nu da düşürdü ve kalan iki oyuncumuz adına gerçekten çok zor bir senaryo var. Arkadan gelmeye çalışıyor. Brave elinde sadece Spectre mevcut. Ve burada bırakılan bir tane Killjoy yeteneği var. Yeri de açığa çıkıyor. Sochli'nin bayağı ekstrem oynaması lazım. Killjoy'un tareti gördü onu. Bir tane skoru var sadece.
Brave'in değeri belli.
Yani bire üç pozisyonda bu Spectre'la yap-
Hadi lan birey.
Çok zor ya.
yapabilecekleri gerçekten çok sınırlı.
Spectre'si var abi.
Giants Icebox haritasında ilk harita puanını galiba iyi değerlendirecek.
Oh.
Çünkü Brave'i fark ettiler. Bir tane skoru var.
Enti.
Daha fazlası gelmedi.